İki Genç Kız muazzam bir film yani muazzam. Ve Kutlu Ataman'la çalıştık ki Kutlu Ataman'ın kim olduğunu çoğu insan bilmez. Yurt dışında bizi en iyi şekilde temsil eden, birçok ödülleri olan bir yönetmenimiz. Kutlu'yla tekrar bir film projemiz var. Bu arada onu da söyleyeyim. Orada gerçekten çok hayatın gerçeklerini anlatan bir hikayeydi.
Onun da diğerlerinden hiçbir farkı yok. Bunu ben bile görüyorum.
Bunlar onun lafları değil mi? Seni bana karşı sinsi sinsi zehirliyor.
Saçmalıyorsun anne. Ayıp ediyorsun.
Ben gidiyorum. Siz ikiniz burada rahat edin. Nevin değil. Allah'tan güvenecek bir arkadaşım var.